Çağdaş Cumhuriyet Dala Spor maçının ardından Akın Aydos ile beraberiz. Maç çok hareketliydi, çok hızlı ve heyecanlı oynandı. Maç hakkındaki düşüncenizi bizimle paylaşır mısınız?
Rakibin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz. Yıllardır da tanıyoruz zaten. Güzel maç oldu. Hedef şu bu demem. Hedef ilk önce kaybetmemek, takım olmak, bir bütün, bir beraberlik halinde hareket edebilmek takım. İnşallah bir bütün, bir beraber hareket etmeyi her geçen gün daha iyi yapacağız. Her geçen gün üstüne koyacağız. Kalitemizden şüphemiz yok, gücümüzden şüphemiz yok, isteğimizden şüphemiz yok. Sadece takım olabilmek, futbol oynamaya çıktığımızı unutmamak gerekiyor. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Daha sonra işlerimiz dışarıda. Sevgilerimiz dışarıda. Onlara tüm takım arkadaşlarım teker teker teşekkür ederim. Geldiler, her zaman burada olsunlar, her zaman yanımızda olsunlar. Sonuçta onlar izin verebildiği için maçlara çıkabiliyoruz. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Teşekkür ederim. Onların hepsi başımızın gönlümüzün tacı. Rakip bulup maç yapmak istiyoruz. Buraya kadar geldiniz. Sizin de ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.